Evet Mustafa Bey. Kahramanmaraş 12 Şubat Suçatı mahallesinde Suçatı baraj kenarında Süleymanlı Ilıca Kaplıcaları yolu üzerinde yolla barajın arasında böyle bir mekan yaptık. Şu anda senin vermiş olduğun, göndermiş olduğun duvar kağıdımızı yapıştırdık yerine. Elinize sağlık. Teşekkür ederiz. Çok güzel oldu. Şu anda mekanın bir videosunu çekiyorum sana. Evet, burası Süleymanlı Ilıca Kaplıcaları yolu. Bu yol. Mekanımızın park yeri burası. Dıştan görünüş böyle. Yılmaz Bazlama, Ali Kayası, Taşoluk Dinlenme Tesisleri. Evet. Girişimiz. Buradan direkt karşımızda baraj var. Görüken yer dışarıda baraj balkondan. Evet, sağa döndüğümüzde sizin göndermiş olduğunuz resim, çiçek. Evet, şark köşelerimiz. Bu kapı dış balkona açılan kapımız. Evet, buradan balkona geldik şu anda. Balkonumuz. Buraya oturan misafirlerimiz. Evet, Suçatı Barajı'nda böyle bir gün batımında size bir video çektik. Gönderiyoruz.